Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda OXID BM700 ECHO mikrofonunun kutu açılımını, içerisinden neler çıkıyor, hangi cihazlar mevcut, bunun videosunu çekeceğiz. Dilerseniz kutumuzu açalım. Şu şekilde kutumuzun dış görüntüsü. Alt kısmında şu şekilde model yazıyor. BM700 ECHO, renk siyah. Bir adet bu şekilde kullanım kılavuzumuz mevcut. Bağlantı noktalarını nasıl bağlayacağımızı gösteren bir adet mikrofon için filtre, bir adet tripodumuz mevcut. Bu şekilde katılıyor. Bağlantı kablosu ve OXID BM700 ECHO mikrofonumuz. Bu mikrofonu diğer mikrofonlardan ayıran özellik üzerinde Echo ve volüm tuşları olması. Echo'yu istediğimiz gibi arttırıp düşürebiliyoruz. Aynı şekilde sesi kısıp açabiliyoruz. Tripodumuzu da bir deneyelim. Evet, bu şekilde filtresini takalım. Buradan da şu bağlantı kablomuzu alalım. İçerisinde ekstradan bir adet bu şekilde bir dönüştürücümüz mevcut. Görüyorsunuz.
Bilmeniz gereken ayrı bir detay, mikrofonun bağlantı kısmı bu şekilde, bilginiz olsun. Yani bilgisayar üzerinden giriş yapılırken USB'yi muhakkak takmanız gerekmekte. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.